Artık herkes rahat edebilirdi çünkü otel emin ellere geçmişti. Türkiye adaya müdahale ediyordu. Fransız tarihçi Pierre Nora'ya göre bazı mekanlar toplumsal hafızanın demir attığı limanlardır. Bu tür mekanlar toplumların kimliklerini, hafızalarını ve yine kimlik oluşumundaki köşe taşlarını oluştururlar. bin dokuz yüz doksan yılından sonra Avrupa'nın son bölünmüş başkenti olan Lefkoşa'da ara bölgede sıkışıp kalan ve şu an Birleşmiş Milletler askerlerince kullanılan Ledra Palace Hotel'de bunlardan birisi. Evet, bu videoda Ledra Palace Oteli'nin hikayesini anlatıyorum. Ledra Palace Oteli'nin temelleri bin dokuz yüz kırk yedi yılında, yani İkinci Dünya Savaşı sonrasında adadaki turizm potansiyelini fark eden üç ortak tarafından kuruldu. üç ortak toplam iki yüz bin pound'a mal ettikleri otelin kapılarını sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde törenle ve dönemin İngiliz valisi Sir Andrew Wright'ın katılımıyla açtılar. Planını ünlü Yahudi mimar Benjamin Günzberg'in çizdiği bu otel için hiçbir masraftan kaçınılmamıştı. Öyle ki otelin mermerleri Yunanistan'dan, dans pisti ise çok pahalı bir meşe ağacından yapılmıştı. Ledra Palace Oteli son günlerde adını sıklıkla duyduğumuz Maraş otelleriyle yarışır nitelikteydi. Otelde Avrupa, Mısır, Lübnan ve dünyanın birçok yerinden ünlü sanatçılar konser vermeye, sahne almaya gelirken ünlü birçok kişiyi de misafir etmişti otel. Rus astronot Yuri Gagarin, Lyndon Johnson ve Nihat Erim gibi ünlü kişiler otelin misafirleri arasındaydı. Eski başbakanlardan Nihat Erim, Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası'nın yazılış sürecinde otelde uzunca bir süre konaklamış ve anılarında otelin spagetti bolognezini çok beğendiğini söylemişti. Otel için, otelin ortakları için her şey çok güzel giderken bin dokuz yüz elli iki yılında ilk sorun patlak vermişti. Otel sahipleri ilk sarsıntıyı bin dokuz yüz elli iki yılında otelin İskenderiyeli ortağının hisselerini satışa çıkarmasıyla yaşadı. İskenderiyeli ortak hisselerini İngiliz bir şirkete satmayı düşünmüştü. Bunun üzerine Kıbrıs Rumlar paniğe kapılmış ve İngiliz şirketin ileride Türk bir şirketle veya Türk biriyle hissedar olabileceği endişesiyle çok büyük bir yaygara koparmışlardı. Tabii ki bütün bu yaygaralardan sonra devreye Başpiskopos Makarios girmişti. Başpiskopos Makarios milli dava adına kiliseyi devreye sokarak otelin geriye kalan hisselerini satın almıştı. Artık herkes rahat edebilirdi çünkü otel emin ellere geçmişti. Fakat bu geçici huzur bir Nisan bin dokuz yüz elli beş yılında Kıbrıs Rumların kurduğu E O K örgütünün İngilizlere karşı savaş açmasıyla yeniden bozulacaktı. E O K örgütünün en yoğun hedefleri arasında İngilizlerin sosyalleşmek için gittikleri mekanlar vardı. Ledra Palace Hotel, Makarios ve dönemin İngiliz valisinin buluştukları tarafsız bir bölge niteliğindeydi. Tüm bu görüşmelere rağmen E O K silahlı örgütünün saldırıları bitmiyordu. bin dokuz yüz elli beş yılının yirmi sekiz Kasım'ında otelin balo salonuna atılan el bombası dört kişiyi ağır yaralamıştı. Bazı tarihçiler bu saldırının dönemin İngiliz valisine karşı yapıldığını belirtir.
Tabii ki bütün bu olaylardan sonra İngiliz ve Türk müşterilerin can güvenliği endişesiyle otelden ayağı kesilmişti. bin dokuz yüz elli yedi sonlarına kadar yabancı turistlerin haricinde otelin müşterisi yoğunlukla Kıbrıslı Rumlardı. Otel bir gecede çok uluslu bir mekandan tek uluslu, tek kimlikli bir yere dönüşmüştü. Çatışmaların bir süreliğine son bulması ve yeni Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla otel Kıbrıslı Türk Rum zenginlerinin tekrardan buluşma ve sosyalleşme noktası haline gelmişti. Fakat değişen bir nokta vardı. Kıbrıslı Türkler artık otele daha az gelmeye başlamışlardı. Bunun sebebi Kıbrıslı Türklerin ayrı kaldıkları dönemde kendilerine Saray Otel ismini verdikleri bir otel açmalarıydı. Ve bin dokuz yüz altmış yılında kurulan Cumhuriyet'le Kıbrıs İngiliz sömürgesinden çıkmıştı. İngiliz sömürgesinden çıkmasının hemen ardından sokak isimlerinde, cadde isimlerinde değişiklikler görülmüştü ki otelin isminin verildiği altıncı Edward Caddesi bir günde Marcos Drakos Caddesi'ne dönüşmüştü. Bu dönüşüm pek masum değildi. Marcos Drakos E O K içerisinde önemli bir konuma sahipti ve otelin caddesine isminin verilmesinin yanı sıra otelin çok yakınlarındaki bir meydanda el bombası savurur pozda bir heykeli dikilmişti ki bu da akıllara bin dokuz yüz elli beş yılındaki saldırıyı getirmişti. Tabii tüm bunlar yaşanırken Türkler de boş durmuyordu. Türkler de kendilerine verilen kısımda, caddenin kendilerine kalan kısmını Kıbrıs'ı fetheden ikinci Sultan Selim Caddesi olarak değiştirmişti. Bu tür manevi çekişmeler, gelgitler Kıbrıs Rumlar ve Türkler arasında sıklıkla yaşanıyordu, yaşanmaktaydı. bin dokuz yüz altmış üç yılına kadar bu böyle sürmüştü. Bir kavgayla başlayan sürtüşmeler toplumlar arası bir çatışmaya dönüşmüştü ve sonrasında Kıbrıs Cumhuriyeti'nin çöküşü yaşanacaktı. Bu çatışmaların devam ettiği süreçte otel ağırlıklı olarak Rumlara hizmet vermekteydi. bin dokuz yüz altmış üç altmış dördün hemen sonrasında, yani olayların durulmasıyla eskisi kadar olmasa da birkaç Kıbrıslı Türk oteli ziyaret etseler bile otelde oldukları süre boyunca Türk olduklarını kesinlikle belli etmemiş. Bunun yanında ya hiç konuşmamayı tercih etmiş ya da İngilizce konuşarak iletişim kurmaya devam etmişlerdi. Bu gelgitli durum yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört sabahına kadar devam etti. Herkes o sabah Türk uçaklarının sesiyle uyanmıştı. Türkiye adaya müdahale ediyordu. O gün bazı Rum ve Yunan askerler can havliyle otele girip Yunan bayrağını çekmeye çalışmış ve otelin yakınlarında bulunan Türk mahallesine karşı siper almışlardı. Otelde bulunan gazetecilerin uyarılarına rağmen Rum askerleri otelden ayrılmak istemiyorlardı. Ve yirmi bir Temmuz günü Birleşmiş Milletler askerleri zor kullanarak otele girmiş ve oteli kısa sürede boşaltıp el koymuşlardı. Böylece Birleşmiş Milletler'in otelde süren kırk altı yıllık konaklama süreci başlamıştı. Otel yıllar sonra özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllarda iki toplumun buluşma noktası haline gelmişti. bin dokuz yüz altmış yılında Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kuruluş balosunun yapıldığı salonsa zaman zaman iki toplum liderinin bir araya geldiği bir müzakere salonu haline dönmüştü. Video bu kadardı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bu otelin hikayesini araştırırken çok etkilendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.